Listemizin 5 numarasında gladyatör bizleri karşılıyor. Gladyatör özgüven yükleriyle kısa sürede güçlenir ve yük sayısı arttıkça hem saldırı hem de dayanıklılık belirgin şekilde yükselir. Yükler üst seviyeye çıktığında engellenemez saldırılar ve hasar azaltımı devreye girer. Güç boşaltma ve yakma etkileri üzerinde düşük etki yaratır ve planı bozulmaz. Teyakkuz etkisi ıskayı ve otomatik bloğu oyun dışına iter ve riskleri azaltır. Kopya etkisi yük kazanımı ve hasar eşiğini destekler. Gladyatör kısa ramp ile maçın temposunu alır ve tek hamlede oyunu bitirme tehdidi taşır.